Evet, iki bin yirmi dört liselere geçiş sınavı tamamlandı. bir milyon otuz sekiz bin aday başvurmuştu bu sınava. Hani geçtiğimiz yıl bir milyon iki yüz kırk üç bin dolayında aday başvurmuştu. Tabii ki daha az. Neden daha az? Çünkü bu, bu yıl isteğe bağlı başvuru oldu. Yani geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz ki altı Şubat'ta geçtiğimiz yıl acı bir deprem yaşamıştık. Daha önce de pandemi süreci vardı. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı bu sınav başvurularını otomatik olarak gerçekleştirmişti. Yani her aday namına kendisi bu başvuruyu gerçekleştirmişti. Ancak bu yıl çok şükür ki e, kötü bir e, olay olmadı ve olmasın da tabii ki. Bundan dolayı isteğe bağlı e, başvurular yapıldı. Bundan dolayı da bir milyon otuz sekiz bin dolayında bir başvuru oldu. Ama e, bu kadar öğrenci tabii ki sınava girmedi. Yani e, bir milyona yakın diyelim sınava giren. Önümüzdeki günlerde herhalde bu açıklanacaktır. E, aday sınava katıldı. Öncelikle e, geçmiş olsun diyelim. E, mutlu e, bir sonuç, yirmi sekiz Haziran'da sonuçlar açıklanacak. Mutlu bir sonuç e, adaylarımıza dileyelim. E, şimdi şunu baştan e, bilmekte yarar var. E, yani bu iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından beri L G S e, uygulanıyor. Yani o yıldan itibaren biraz artan ivmelerde e, yüzde on yedi, yüzde on dokuz, yüzde yirmi, geçtiğimiz yılda yüzde yirmi dolayında bir e, şey kazanma oranı gerçekleşti. E, oran bu şekilde olacak. Yani yüzde yirmisi adaylarımızın en fazla yavrularımızın e, kazanacak. Yüzde sekseni e, adrese dayalı ya da özel okul e, seçeneklerini düşünecekler. Yani bunu baştan bilmekte yarar var. Tabii ki büyük iller bazında baktığımızda bu oran daha da düşecek. Yani mesela İstanbul'a baktığımızda yüz yetmiş beş bin dolayında aday sınava katılıyor. İstanbul'un kontenjanı en fazla e, on beş bin dolayında. Mesela Ankara'ya baktığımızda altmış bin dolayında aday sınava katılıyor. Ee, Ankara'nın aldığı mevcuta baktığımızda sınavlı öğrenci alan okullara e, yedi sekiz bin en fazla dolayında. İzmir'de kırk beş bin e, gencimiz bu sınava katılıyor. E, İzmir'in kontenjanına baktığımızda da üç dört bin dolayında bir kontenjanla, yani yüzde on üç on dört o dolaylarda bu üç büyük şehri e, ele aldığımızda bir oran çıkıyor karşımıza. Mesela Bursa'da ki beşinci büyük şehir, e, dördüncü büyük şehrimiz e, otuz beş bin dolayında öğrenci sınava katılıyor ve bunlardan da işte en fazla üç bin dolayında öğrenci sınavla öğrenci alan e, okullara yerleşecek. Şimdi genel olarak sınava baktığımızda e, tabii ki geçtiğimiz yıllarda hani e, birinci dönemden adaylarımız işte deprem veya pandemi sürecinde birinci dönemden e, adaylarımız sorumlu oluyorlardı. Şimdi iki dönemden de sekizinci sınıfın iki döneminden de sorumlu oldukları için tabii ki kapsam genişledi. Ha, bu zorluğu da beraberinde getirdi mi düzenli çalışan öğrenci için çok fazla sorun teşkil etmez ama gene de konu sayısı arttığı için e, tabii ki bir miktar zorluğu vardı. Bugünkü sınav nasıldı?
Geçtiğimiz yıllardan şöyle bir farklılığı vardı ya da zorluğu mu diyelim. E, Türkçe adayları bir hayli zorladı. Yani uzun sorular bilhassa adayları zorladı ve sözel mantıktan ziyade daha grafik mantığı ağırlıklıydı Türkçe testinde ve paragraflar çok uzundu. E, yani bu birinci e, sözel bölümden sonraki o verilen arada e, birçok öğrencinin moralinin bozuk olduğu, hani ağlıyor demeyelim de birçok öğrencinin e, yüzünün düştüğü bir ara oldu orası. Çünkü sözel bölüm adayları bir hayli zorladı. İşte hep baştan itibaren söylenen işte okuma ağırlıklı, paragraf ağırlıklı olacağı zaten belliydi. Yıllardır da bu kendisini gösteriyordu. Dolayısıyla iyi okuyan, okuduğunu anlayan, anladığını yorumlayabilen, okuma sabrına, kitap okumayla haşır neşir olma e, sabrına sahip olan öğrenciler için çok da fazla e, bir risk beraberinde getirmedi. E, Türkçe'de iki belirleyici soru vardı. E, demek ki yirmi sorudan iki olduğu zaman, yani bu o kadar da zor değil ama uğraştırıcı. Ha, bir şey daha vardı. Türkçe ve sözel e, sorularda adaylar iki seçenek arasında çok fazla kaldılar. Yani e, <laughs> seçenekleri elediler ama iki seçenek arasında bırakan çok soru vardı. Dolayısıyla Türkçe sözel bölüm adayları bu şekilde çok zorladı. Şimdi geçtiğimiz yıllarda mesela ortalaması en yüksek olan testlerden bir tanesi fen bilimleriydi. Yani şeye baktığımızda mesela fen bilimlerinin ortalaması, doğru ortalaması yirmi soruda dokuzdu ki fen için bu iyiydi. Yani doğru, gerçi bu yedi e, net olarak baktığımızda yediye iniyor ama yine de doğru sayısı bakımından e, dokuz fena değildi. Ama bu yıl e, fen adayları zorladı. Yani fen soruları e, yani genellikle hep matematik zorlar diye beklenir ama bu sefer e, zorlayan fen bilimleri oldu. Fen bilimlerinde üç belirleyici soru vardı. Dolayısıyla bu yıl adayların zorlandığı iki test var L G S'de. Türkçe uzun olmasından, çelişkide kalmasından ve e, grafik ağırlıklı olmasından, ama grafik ağırlıklı olması zorluğu e, zor anlamında değil. Sabırlı olan öğrenci, grafiği iyi okuyabilen, işte paragrafla mücadele edebilen öğrenci için çok da e, zorlayıcı değildi. Demek ki Türkçe'de iki belirleyici, fende de üç belirleyici e, soru vardı. Matematikte adaylar çok zorlanmadılar. Yani daha önceki yıllara nazaran mesela yirmi soruda altı doğruydu. Bu nete e, indirdiğimizde üçü netti. Ama bu yıl matematik birazcık daha canlanacak gibi geliyor. Yani adaylar fene nazaran matematiği daha kolay olarak yaptıklarını söyleyebiliriz. Diğer testlerde çok fazla bir zorlanmadı adaylarımız. Yani mesela daha önceki yıllarda din e, kültürü adayları zorluyordu. Daha böyle bilgi istiyordu. Ama bu yıl din e, çok fazla adayları zorlamadı. Yani yabancı dilde de adaylar zorlanmadılar. Dolayısıyla bu yıl e, özetlediğimizde iki test belirleyici olacak. Bunlardan bir tanesi Türkçe, diğeri de fen bilimleri. Diğer testlerde e, geçtiğimiz yıllardan e, hatta e, şeyin daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. E, Söyleyin, matematiğin daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Din daha kolaydı. E, yabancı dil adayları zorlamadı. Genel tablo bu şekilde. Şimdi e, adaylarımız e, tatil hak ettiler. Tabii ki önümüz zaten bayram, dinleneceğiz ama bu arada e, yavaş yavaş okul e, ziyaretleri, öğrencilerle görüşmeler, velilerden bilgi, daha önceki o okulu kazanan öğrencilerin velilerinden bilgi almalar, okul idarecilerinden bilgi almalar, bunlar son derece önemli. yirmi sekiz Haziran'da sonuçlar açıklanacak. Ondan sonra da tercih süreci başlayacak. Şimdiden hayırlı olsun. E, tüm yavrularımıza geçmiş olsun. Hepsine başarılı sonuçlar diliyoruz.